Evet, bunların biraz çoğalması.
Burada ata olan pembe domates, yerli şeylerimiz var, biber çeşitlerimiz falan vardı aldığımız. Fasulyeyi hani viyole atamayız ama bu viyole atıp fide olarak da atabileceğimiz grupların öncelikle çoğaltmasını yapacağız.
Bir tane seramız var. Kapasitemiz fidan türüne bağlı olarak 250 bine kadar çıkabilecek fideye göre. Bu her seranın detayı var. Onu arkadaşlar verecekler size. Tamamen geri dönüşüm malzemesi kullanılarak yapılmış 4 tane seramız var.
İlk şeklinde üretime geçtik. Buradaki bitkiler bizim Tarsus'taki köprülerimizin ve çıplak kalan bu kötü görüntünün giderilmesi için kullanılacak olan sarmaşık grubu bitkiler. Buna telgraf deniyor halk arasında. Latince ismi Tradescantia zebrina diye geçiyor. Çelik lameliyle çok kolay üretimi yapılabiliyor. Aynı zamanda şurada da dere var. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar yaz kış dört mevsim yeşil kalabilen grup. Bu kaya sarmaşığı diye geçiyor. Çeşitli renkleri var. Grisi, sarısı, yeşili var. Bu şekilde. Bunlar dört mevsim yeşil kalabiliyor.
Yani sen kendi süslüsün aslında.
Tabii ki de.
Kendi farklı falan. Kendi birini
Tabii ki.
Başkanım 4'ü zaten 2-2 öyle ayırdık. Biz ikisi süs bitkisi, ikisi de fide. Özellikle diğer tarafta anlatacaktık gerçi onu ama.
Evet.
Abi 75 ya da 85 oluyor her birisinde. Ama bu ölüyor ha.
Tamam.
Soğuk kuvvet Hoş bulduk.
Çok hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Çekin ondan sonra da bir suyu atsın.
Tamam.
Başkanım Botanik Bahçesi'nin açılışında tadına bakmıştınız gerçi bunun da. Bu şeker otunun. Antalya'da özellikle geliştirilen bir çeşit. Hatay Serinyol'da da 30 dönüm bir bahçesi var bunun. Başka yetiştiren de yok bunun. Şu melise bizim özellikle hem Çamlıyayla'da yüksek rakımda hem de Karabucak'ta okaliptüs ormanı içerisinde var ve tıbbi olarak da kullanılan çayı içilen ve sakinlik veren bir bitki türü.
Sedasyon yapıyor.
Evet. Bu bizim Tarsus kekiğimiz. Yoğun olarak da zaten tohumumuz var. O tohumdan da yetiştireceğiz bunu.
Evet.
Aynı zamanda 15-20'ye yakın mıydı tohum tespiti yaptığın?
Evet.
O tohumları da tespitini yaptık. Alımlarını da yapacağız onların. Bundan sonraki süreçte en azından öyle miydi?
16 tane tam olarak 16 tane çeşitimiz var başkanım.
Evet.
Bunların tamamı baharlık grup olarak daha çok mevsimlik dediğimiz gruplar olacak. Bunların içinde çok fazla renkli grup var. Hani renk olarak, görüntü olarak görsel tam anlamıyla sağlayabilecek gruplar. Bunların satın almasını dün firmayla ben görüştüm. Şu an yapacağız. Bugün de taleplerimizi girip oluşturup Hocam var Yeşil Yalçınlar diye.
Fiyatı 50 milyar. Evet.
Özellikle bu civarda Aladağ tarafında, Çamlıyayla tarafında üretimini yaptırıyorlar.
Ve gün aşırı toplanıyor.
Peki burada fazla yapabilir miyiz?
Şurasında tabii Çamlıyayla'da böyle evinin önünde bu nasıl söyleyeyim çok büyük alanlarda yetiştirilebilen bir şey olarak düşünmüyor çiftçi bunu.
Burada üretim yapma şansımız var mı?
Tamamı şey olacak, yaz döneminde tekrardan bunların üretimleri yapılacak. Tekrardan hani mevsimlik olarak insanların yetişmesi. Böyle iyi olmuş zaten.